Yani burada Mondros Mütarekesi imzalandığında, Vahdettin de İngiliz vapuruyla kaçtığında, herkes de Osmanlı'nın subayları da üniformalarını çıkarttığında bir avuç asker, bir avuç komutan Mustafa Kemal kimdir? Kazım Karabekir kimdir? Ali Fuat Cebesoy kimdir? Rauf Orbay kimdir? Refet Bele kimdir? İsmet İnönü kimdir? Sayıları 7, 8, 9, 10 olan Fahrettin Paşa kimdir? Bir avuç komutan ateşin içinden emperyalistlerin elinden Türkiye'yi çıkardı ve kenara çekildi, Cumhuriyeti kurdu, anayasa yazdı. Siz bu adamları şimdi suçlu hale sokuyorsunuz. Kimi konuşturuyorsun? İmam Ayasofya Camii'nde herif pala alıp eline şeriat gelecek diye konuşacak. Atatürk'e, Cumhuriyet'e, insanlık değerlerine, kadın erkek eşitliğine gibi bütün değerleri küfredecek insanlar, hepsi ifade özgürlüğü olacak. Bağımsızlığımıza, Cumhuriyete sahip çıkmak günah, suç haline getirilecek. Ve bunu da ekranlarda yapacaklar. Ve biz de ama Mehmet Metiner çok bağırdı, televizyonu yıkıyor. Aman bağıra bağıra televizyonu yıkıyorlar. Camlarımız parçalandı bağırmaktan. Höt zöt. Lan biz bu cumhuriyeti höt zötle mi aldık? Sizin höt zötüne mi bırakacağız? Dumlupınar'ı, Sakarya'sı şaka değil bunlar. Orada verilen şehitleri de şaka değil. O sadece şehitler değil. Bu cumhuriyetin yüzyıllık tarihinde bu toprakta yaşamış her insan ruhuyla, iklimiyle, bedeniyle, kalbiyle oraya bağlıdır. Sen kimsin höt zöt? Oradan ekrandan bağırarak indirin susun kimsin diye biz de korktuk aman. Bunlara bir şey demeyelim. Saray şimdi bizi içeri atar. Aman bak orada bir tane Rasim bir çocuk varmış çok da sinirlenmiş. Yok ya sen kimsin lan? Yedi sülaleniz kim? İngiliz oldunuz, işe yaramadınız. Rus oldunuz, Ermeni oldunuz, Sırp oldunuz. Bu topraktan zırnık alamadınız. Alamazsınız. Burada burası Cumhuriyet. Öleceğiz bunun için. Şimdi burada bunun için varız. Cumhuriyet için ölmek için varız. Senin hötsötünden korkmak için değil.